Muş'un güzelliklerini keşfederken Çar Çayı'na denk geldiğimiz şelalenin buz tutmuş olduğunu gördük. Ve bu güzel manzarayı ölümsüzleştirip fotoğraflarımızı çektik. Çok güzel bir gün. Çünkü doğduğumuz, büyüdüğümüz şehrin güzelliklerini keşfetmek bize ayrıyeten mutluluk kazandırıyor.
Bir hafta önce arkadaşlarla beraber dağ yürüyüşü yaparken e, Kurtik Dağı'nın eteklerinde bulunan Çar Çayı'na denk geldik. Muhteşem bir görselliği olan bir yer. Dolayısıyla bunları fotoğraflayıp videolarını çektik. Sosyal medya hesaplarımızdan paylaşarak e, ilimize saklı bu güzelliğin ortaya çıkmasını sağladık. İnsanlar o videolardan ve sosyal hesaplarımızdan gördükten sonra insanlar artık buraya akın akın gelmeye başladılar. Her mevsimi ayrı güzel olan Muş ilimizin tarihini, doğasını, doğal güzelliklerini, kültürünü ve yaşamını konu alan fotoğraf çekimleri yapıyoruz.